Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz arkadaşlar. Birazcık erken başladım mı? Biraz hızlı başlayabilirim. Şu an çok kritik bir durumdayım. Ananı avradını. Kritik bir durumdayım çünkü şunu oynuyorum arkadaşlar. Yapamadım. Bir daha deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, burada aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolarda haberdar olabilirsiniz. Ha! Dışarı çıkma. Allah senin belanı versin. Allah senin cezanı versin. Abi çok zor ama ya. Ben bunu nasıl yapayım Allah aşkına? Çok zor bu ya. Of of. Of of of. Nasıl yapacağız biz bunu şimdi ya? Lan lan topu al gerizekalı. Yetişebilirim, yetişebilirim, yetişebilirim. Yapabilirim. Yapamam. İmkanı yok. Ama çok yetiştim arkadaşlar. Burada takılmasaydım çok iyi olacaktı. Ya Allah seni kahretmesin. O adam öldü ya. Ya Vinicius öldü ya. Of of, bu driblingi nasıl yapacağız? Ben bunu nasıl yapacağım abi? Şu an kafayı yemek üzereyim. Şu an arkadaşlar ben Vinicius Junior falan aldım. Yani ben en son çektiğimde benim takım 80'lerde, 81, 82 falandı. Şu an 87 takımım. Ve yıldız isimler var. Yani çok güzel isimler var takımlarında. Yani biraz heyecanlı olabilirsiniz belki. Yani bilmiyorum. Belki de çok takmazsınız. Ama yani çok yıldız isimler var. Ve bu arada arkadaşlar yaptık. Şükürler olsun yaptık. İsterseniz takımı göstereyim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde göstereceğim çünkü çok zamanım yok. Anam buradan bir şey gelmiş. Yani birazcık hızlı davranalım. Yani zaman çok hızlı kaçıyor. <coughs> Gördüğünüz gibi yıldız isimlere bakarsınız anlarsınız zaten yani. Şunlara bakar mısın? Cruyff falan var. Yani ben de tam hatırlamıyorum en son ne zaman çektiğimi bile bilmiyorum. Önceki yıldız şeyi bitti. Üsttekilerden ben Vinicius Junior'ı aldım ve 88'di, ben 89 yaptım. Güzel oldu da bayağı.
Ve yeni UEFA Lig etkinliği geldi. Ve bu etkinlikteki ve hem oyuncular hem de bu etkinlikten kazandığımız bedava ödüller de çok güzel. Takas için yeni şeyler de geldi. Yani bayağı güzel şeyler geldi. Aranızda oynayanlar biliyordur zaten. Ama bu arada size tavsiyem yani bu oyunu oynayın. Telefonunuz kaldırıyorsa oynayın. Ne oluyor olmuş orada? Telefonunuz kaldırıyorsa oynayın arkadaşlar. Yani çünkü gerçekten çok kaliteli. Yani benim kuzenimin telefonu PES'e kaldırmıyor. PES kaldırmıyor kuzenimin telefonunda ve PES yük, yani pardon FIFA yüklü. Yeni adıyla FC 24 yani. Yani arkadaşlar PES yükleyemiyorsanız gerçekten bunu yükleyin. Yani bu oyun PES'ten daha kaliteli, size söyleyeyim. Yani hem de düşük sistemli, o kadar kaliteli olmasına rağmen düşük sistemli bu oyun. Tabii çok J7 Prime'la falan girmeyin. Vallahi kötü oldu ya. J7 Prime'la falan girmeye çok çalışmayın. Eskiden daha kalitesizdi. Şimdi daha kaliteli oldu. Ben eskiden J7 Prime oynuyordum tabii 2023 senelerinde. O zamanlar çok kalitesizdi ve şimdi daha kaliteli oldu. Yani J7 ile falan giremezsiniz. Ananı. Ananı. Benim kalecim abi. Tadından yenmez ya abi. Cruyff da vallaha. Yemin ederim nasıl bir manyaksa artık yani. Vinicius arkadaşlar. Ben bir geliştirdim. Füze gibi yani. Bu Vinicius takımımı taşıyan isimlerden bir tanesi. Hem saplıyorum hem de sizinle konuşuyorum. Bir de karşımda Konyaspor mu? Tam anlayamadım. Hop şöyle topu yukarı kaldırırız. Cruyff da bir çakar böyle. Yok çakamadı. İnşallah şunlardan telif yemeyiz. Lütfen telif atmayın. Vallahi benim suçum değil. FIFA'nın sponsorusunuz galiba. Vallahi lütfen beni suçlamayın. FIFA'nın sponsorları galiba. Oha. Fena koydum bu arada. Abicim. Güzel vurduk da adam ayağını bir koydu böyle. Burada. Ayağını koymasaydı goldü ve şu an çok değişik bir şey denedim ama olmadı. Şu an çok değişik bir şey denedim ama olmadı. Maalesef olmadı. Cruyff, senden bir gol bekliyorum şu an. Şu an bekliyorum hatta bak şu an. Gördüğün gibi Cruyff beklediğimi karşıladı. Adamsın ya. Vallahi kral bu Cruyff ya. Vallahi adam gibi adam ya.
Bir füze yolladı. Bir füze, bir füze. Allah'ım. Hoppa. Oğlum bak. Hop. Çat diye böyle koyardım da. Hızlı bir şekilde oynuyorum. En sondaki beceri oyunu inşallah güzeldir. İlk baştaki beceri oyundan nefret ediyorum. Yani bayağı zor oluyor. PUBG'ye bir şey mi geldi lan? Neyse PUBG'yi de çekeceğiz artık. Yarın PUBG çekebilirim. Bugün de okullar tatildi. Niye Allah bilir. Ben de direkt yararlandım ve size video çekiyorum. Hafta sonları çok zamanım olmuyor arkadaşlar. Yani hafta sonları çok zamanım olmuyor maalesef. Benim kardeşim ne izliyor anasını satayım. Hadi alırsın. Cruyff'a pası koyarsın. Cruyff füze gibi. Nereye yolladı? Cruyff birazın ayağı bozuk galiba. Yok yok, şaka yaptık kardeşim. Ama bu arada yani Ronaldinho gerçekten yani kral isim. Ronaldinho. Şu an ben gol attım ama Ronaldinho ile ne ilgisi var onu ben de bilmiyorum. Allah! Boğazım ölüyor. Oğlum lan şunu bir alamadım anasını ya. Siz de golümü izlediniz 2 saniye. Ben de şunu almaya çalıştım ya. Hop. Shut the fuck. Çok güzel yolluyor. Bak Cruyff yani şimdi. Bugün edit yollayacağım. Yani dün 2 gün 3 gün edit yollamıyorum. Yani ben şu Ronaldo'nun editi patladığı zaman ondan birkaç tane daha yaptım. Onlar da çok Ronaldo kadar patlamadı. Aku o editi biliyorsunuzdur. Yani şu an telif yememek için sadece onu dedim. Belki görmüşsünüzdür. O editi derken ne koydu lan Vinicius. Bak Vinicius'un da volesi ya abicim. Ben şimdi yeni oyuncu alıyorum. Bu Vinicius'un numarasını 7 yapıyorum. Geleceğin Ronaldo'su çünkü.
Geleceğe Ronaldo'su Mbappe mi Vinicius mu diye tartışılıyor. Ama bence Ronaldo yani Vinicius ya Mbappe olabilir. Real Madrid'e gelirse Mbappe, onu söyleyeyim. Yani hop. Kovacic galiba 7 numara. Uy ne bir fake attım la. Fake. Hoppa, gördünüz mü? Fake attım, 7 mal. Yerde böyle oturuyor. Yani bugün güzel bir edit atacağım. Yani çok uğraşacağım üstüne. Yani bir yarım saatimi falan alabilir edit. Bu video yüklendikten önce atabilirim. Çünkü bu videonun yüklenmesi çok uzun sürecek. Yani bilmiyorum kaç saat sürer bilmiyorum ama artık yani bir saat sürer ama editin de yani şeyi de bayağı sürer. Yani bu yani belki aynı anda da yüklenebilir arkadaşlar. Yani hiçbir fikrim yok ama bence yani edite bayağı uğraşacağım bu arada. Belki patlayabilir. İnşallah patlar edit de biz de bir ünlü oluruz ya. 100 bin 200 bin izlense keşke. Ya pasla gol atıyordum bu arada, haberiniz var değil mi? Pasla gol atıyordum. Bu arada gece ben pasla gol attım, onu da söyleyeyim. Yani PES'te gidiyorsun bak, nereye bakarsan o tarafa doğru pas vermiyor. FIFA'da nereye bakarsan oraya pas veriyor. Yani sen şimdi kaleye bakarak pas verirsen şut çekmiş oluyorsun. Böyle garip bir şeyi var. Ne ara maç bitti bilmiyorum. 7-1 koyduk. Bakayım 11 dakika olmuş ya, bu video bir 14 dakika olsa yeter bence ya. Yani şu ana yeri bitirelim yeter o bana. Yani şurayı bitirelim yeter. Bir de birkaç tane ödülümüz varsa onları da alırız. Bu arada karşımıza Griezmann olacak. <clears throat> Ama babariyo. Oğlum bazen çok eski FIFA'yı özlediğim oluyor ya. Ulan onda Anderson Talisca falan vardı. Ronaldo vardı ya. Oyun bize beleş çek veriyordu anasını satayım. Beleş çek çek. Bu arada eskiden o kadar güzel PES tek şeylerim varmış ki. Çekim varmış lan benim eskiden. Eskiden benim çekim varmış PES'te. Onlar aklıma geliyor. Ama şu an yani insan üzülüyor.
Keşke hala PES'te dünya turu olsa ya. O çok güzeldi vallahi. Ben onu çok seviyordum. Niye böyle sağ yaptılarsa yani ne işe yarıyorsa bu arada. Griezmann'ı göremedik. Aa, gördük. Orada Griezmann'ın saçı da pembe değil. Onu da söyleyeyim. Orada arkadaşlar dün çektiğim PES videolarını izlemediyseniz hala izleyin he. Vallahi o videolar da çok iyi. Ananı. İzlemediyseniz benim PES videolarımı izleyebilirsiniz. Yani kanalda çok PES videosu yok. 3 tane falan var. Dün çektiğim 3 tane olmuştu. Yani ben 2023 PES'in ikinci partını yayınladıktan sonra çekmedim. Yani çekmedim. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra düzenli futbol oyunları falan çekmek istiyorum. Çok FPS artık çekesim yok. Zaten çok FPS de oynamıyorum. Yani futbol oyunları şu an çok eğlenceli geliyor. Eğer siz de futbol oyunlarını seviyorsanız ama FPS oyunları istiyorsanız da yani oğlum ne bir soktu lan. <laughs> Offside olması iyiydi be. Yani eğer FPS oyunları istiyorsanız, hangi FPS oyununu istiyorsanız bana söyleyin, ben çekeyim yani. Ben çekeyim. Uy. Ne geçtim lan. Şu an ben yani Minecraft çekeceğiz. Yani ben en son Nerf Minecraft videosunu çekmiştim. Başka da çekmedim. Yani onu da çekeceğim. Yani onu unutmadım. Zaten bayağıdır Minecraft oynamıyorum. Ama şu an yeni keşfettiğim bir tane oyun var. Onu çok oynadım. O oyunu da bitirmek üzereyim. O oyunun videosunu çekebilirim. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Bayağı böyle rahatlatıcı, smooth bir oyun arkadaşlar. MMORPG bir de. MMORPG bir oyun. Çok da güzel bir oyun vallahi. Ben bayağı beğenerek oynadım. Hani oyunun yarısına falan geldim yani. Bir iki saatte yarısına geldim ve oyunun başından kalkamıyorum. Çok güzel. Hatta şu an üstte o oyunun ismini yazıyorum. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Vallahi çok iyi oyun. Onu da söyleyeyim. Oğlum nasıl kurtardı ya? Koskoca Zidane. Pot. Oo, oğlum o gol olabilirdi ha. Aşırı smooth vurdu lan Kökçü.
Aşırı güzel vurdu. Hızlı bir şekilde Atletico Madrid diye bir takımmış. Atletico Madrid midir nedir? Ha, bunu oynayalım, sonra bir tane beceri oyunumuz var. Yani bu video 16-17 dakika sürebilir. Şu an video zaten 16 olmak üzere. Yani bir 18 dakikası var bu videonun. 20 de olabilir, bilmiyorum. Hızlı hızlı hızlı, smooth smooth olmayalım. Oyunun ismini de yazacağım. Eğer bulamazsınız linkini bulabilirsem açıklamalar kısmına bırakacağım. Ben şu an telefondan oynadığım için bilmiyorum Steam'de falan var mıdır diye. Ama Steam'de falan varsa da oyunun ismini yazacağım. Siz Steam'de aratabilirsiniz. Yani Apple kullanıyorsanız App Store'da, Google yani Android kullanıyorsanız Google Play Store'da aratabilirsiniz. Ve şu an gol attı. Çok güzel bir kapağı var böyle. İki tane böyle birisi yürüyor böyle. Mama. Oyunda 1 GB falan. İndirip yükleyin. Vallahi ben çok hoşuma gitti. Çok da smooth, güzel bir oyun. Ama bu arada kötü telefonlarla falan girmeyin. Orta boyutta bir telefonla girin. Oo, <laughs> yalnız ne koydum lan az önce. Yani orta boyutlu bir telefonla girin. Eğer iyi bir telefonunuz varsa. Yani biraz oyun kasabilir. Yani kötü telefonla girmeyin. Yalnız ne koydum anası. Bir dakika, bunu izlemek istiyorum. Şu an. Oğlum bu arada aşırı güzel koydu. Zidane abi bak. Zidane bak hatırlıyorum. Benim short videom vardı. FIFA 23. Yani onun üzerine de gecenin saat 1'inde rovaşata çekmişti. Ama ceza sahasının dışından da çekti yani. Öyle güzel bir rovaşataydı ki o. Onun editini yapmıştım. Vallahi çok da güzel bir edit olmuştu. Hani bu Zidane doğuştan mı böyle rovaşata falan çekiyor? Ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Son zamanlarda da Morientes diye bir oyuncum vardı. Onu da sattım maalesef. O da zıppırt rovaşata çekip çekip gol atıyordu ama ceza sahasının içinde. Ama yani o Zidane da haburdan rovaşata çekilir mi abi? Haburdan yani. Oradan rovaşata mı çekilir? Vallahi bilmiyorum. Öyle bir girdi ki. Şu an ben de anlatırken falan da bir çakıyorum adamlara ama vallahi yani sohbet ederek falan da eğlenceli oluyor.
Bazen diyorum. Ya abi bak sen diyorum ki bak adam mesela bak top yukarıda. Adam geriye dönüp vuruyor, gol yemiyor ya. O zaman ya keşke rovaşata çekse gol olur diyorum da işte çekmiyor yani. Bilmiyorum da şu an Cruyff da vallahi taşıyor yemin ediyorum. Cruyff'un çok rovaşata çektiğini görmedim. Çünkü daha yeni aldım oğlum ya. Yeni aldım Cruyff'u. 10 milyona aldım ya. 90 birlik mis gibi de oyuncu. Yani 5 yıldızlı beceri hareketi var. Aynı Zidane, Ronaldinho falan gibi. Oğlum Zidane ne böyle? Benim hayatımdaki ilk rovaşataydı lan o. Zidane kalktı ceza sahasının dışından koydu yapıştırdı yemin ediyorum. Neyse şimdi o muhabbeti bırakalım. Biz hemen beceri oyunumuzu oynayalım bırakalım. Oğlum harbiden 20 dakikalık var yani. 20 dakika olabilir demiştim de harbi 20 dakika oldu ya. Ama tabii 20 dakika olmasına 13, 12 yani biraz 21 dakika olabilecek bir durumda falan ya. Bilmiyorum. Bir de bu videonun editlemesi falan var. Aa işte bu en sevdiğim. Kolum mu var ya. Bunu arkadaşlar tekte böyle vurduğun zaman bitiren var mı? Çok merak ediyorum. Aa bitti la. Üçüncü vurmama gerek kalmadı. Hızlı bir şekilde bitirdim. Hızlı bir şekilde ödülümü de alıyorum. Hızlı hızlı hızlı. Bu ne lan? Neyse grup aşamasına gel. Gel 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 gel. Şunları al. Al şunu. Al çabuk al. Delirtmeyin. Al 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 al. Tamam aldık. Evet, benim işim bitti şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolarda haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi oyunu da yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun önerisi sundum size yani. Hem FIFA oynuyorum hem futbol oyunu oynuyorum falan işte. Ha, ağzım birbirine girdi, bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geliriz demiştim arkadaşlar, değil mi? Evet. Aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, tüm videolarda haberdar olabilirsiniz. Daha çok futbol FPS oyunu, yani daha çok futbol oyunu istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olabilirsiniz. FPS videoları da istiyorsanız ne yapacağınızı siz biliyorsunuz. Görüşürüz ve bay bay.